<laughs> Videoyu başlattım, gol geldi.
Faul düdüğü de çıkmıştı zaten ama burada golü attı Joao Mario.
İşte bu be.
İki kenarda oynayan oyuncu da etkili başladı Beşiktaş'ta.
Arkadaşlar bugün Beşiktaş'ın maçının videosunu çekiyorum ama videoyu başlatmadan Beşiktaş golü buluyor.
Hem Ernest Muçi hem Joao Mario.
bir sıfır öndeyiz.
Ve yine Ernest Muçi ile başlayan bir tehlike demin de sağ kenar.
Joao Mario ceza sahası dışından mükemmel vuruyor abi. Silva, Muçi'ye doğru nefis bir top. Muçi kontrol. Muçi'den nefis bir hareket. Muçi devam ediyor.
Arkadaşım benim arkadaş.
Orkun'un nefis pası. Svensson ceza sahasında ortası. Tammy Abraham iki sıfır oluyor skor. Skor iki sıfır. Tammy Abraham. Arkadaşlar sabah videoyu yapıyorum şu an ve maalesef üçüncü golü çekmeyi unutmuşum. Hakem bir V A R incelemesi yaptı. Penaltı oldu.
Hadi bakalım gol mü?
Daha da kesinleşti. Şimdi Tammy Abraham.
Kesin gol, kesin gol, kesin.
Tammy Abraham. Abraham.
Gol be!
dört sıfır.
İşte bu be!
dört sıfır.
İşte bu!
Yeah! Yeah! Biz Kadıköy Boğası değiliz. Biz Beşiktaş Kartalıyız. Evet arkadaşlar, offside değilmiş, golmüş. Arkadaşlar maç bitti. Beşiktaş dört bir kazandı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.